Evet 250 bin YTL'lik soruyu soruyorum Recep Bey. Hangisi balonun mucibidir? A. Bright kardeşler. B. Mongolia kardeşler. C. Karamuzov kardeşler. D. Uygur kardeşler. Bir fikriniz var mı? Böyle sorun. mu olur lan? Niye Recep Bey? Böyle saçma soru olmaz. Gayet güzel soru. Kim hazırlıyor bu soruları? soru hazırlayan bir ekibimiz var. Onlar hazırladılar. Çekilin. <laughs> ben o ekibin Ölersen rica olur? ediyorum lütfen gülmeyiniz. Ee, Öyle soru mu olur? Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın. tribin <laughs> Agresifi Kompleksliği Çekilin. Çekilin elini. Çekleneli. Joker'im var mı benim? Maalesef Joker'iniz kalmadı. Neden? Çünkü hepsini harcadınız. Biten tane daha ver. Ben böyle bir şey yapamıyorum. Yaptın üç kere. Ee, onu reji ekibimiz onayladı çünkü... Senin Daha konuşması... ekibinin... çok şey konuşuyorum. <laughs> Ama... ...çok ayıp ediyorsunuz Recep Bu e. kadar iyi e. bir yer... Konuşma lan! Cevabımı vermek isterim. Buyurun cevabınız. Şimdi Wright kardeşler yakın geliyor. Uygur kardeşler. Onlar da iyi kardeşler. Biri sürekli renkli giyiniz, diğeri zıplar. İlginç ki insan. Ancak balon bulmayı yapacaklarını düşünmedim. O yüzden be Mongol Fiyya kardeşler. Emin misiniz peki Mongol Fiyat kardeşler için? Eminim. Son kararınız mı? Son kararım. Evet Recep Bey Mongolfia kardeşler dedi 250 bin YTL için. Bakalım B Mongolfia kardeşler doğru cevap mıymış? Maalesef doğru cevap değil Recep Bey. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler. Barışbalar. Buraya Sen kadar Bey, gerçekten Bey. çok iyi yarıştınız ama. Sen ne dedin demin yarışmadan mı elendin dedin? Evet. Öyle. Sen beni yarışmadan eleyebileceğini mi düşünüyorsun? E tabii bir 16 bin alıyorsun. Sen kimsin lan? He? Yarışmanın sunucusuyum. De bak kimsin sen? Lütfen <laughs> kaybettiğiniz için bu şekilde bu davranmayın. Bu soru yanlış. Yanlış olması bu soru mümkün yanlış. değil Recep Bey. Değil söylüyorum, bu söylüyorum bu soru yanlış. Yapar bilgisayarda yapar. İnsan yönetmiyor mu bilgisayarı? Recep Bey imkansız. Bu soru yanlış. Peki bu soru yanlış ise ne isterseniz yapacağım, Ne isterseniz yani. yapacaksın ama tehlikeli şeyler isterim. Yani yanlış olmasının ee, mümkün, mümkün değil Recep Ayasla. Ayasla e Emin misin? Emin, misin? Emin misin? Eminim. Son, son kararım mi? Son kararım. Yanlış olması mümkün değil mi? Mümkün değil. Giriyor mu bunun <laughs> iddiaya? Giriyorum her, her türlü iddiaya giriyorum. Buyurun. <laughs> ne isterseniz yapacağım. Tabii ne isterseniz yapacağım. Bir daha sor bakalım bunu bilgisayara sen. Tamam bir daha soruyorum. Sor bakalım. Hangisi balonun mucididir? Azay evet kardeşler. Ben B, mongol Mongolfiya dedim. Siz Mongolfiya dediniz. Evet. B Mongolfiya kardeşler. C Karamozov kardeşler. D Uygur kardeşler. Evet bilgisayar tekrar doğru cevabı yollasın. Yollasın lütfen. Recep'imizden rica ediyoruz. Ama benim hesabımı bozmadan. Aynı cevabı yapacak. O zaman. bakalım. Ne Evet. Evet. Ee, e, nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? Ee, bana bir şaka yaptılar herhalde. Yani size bir şaka yaptılar. Ben de şakanın bir parçası oldum. Gerçekten mi? haberim yoktu. Ne oldu? Konar. Evet, 250 bin YTL kazandı. Recep Bey alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum. Bravo. Sayın, bir, dakika. bir dakika, bir dakika. Sizin de kaçası olduğunu bırak. Olarak... Gerçini bırak, 150 bin YTL'yi. Benim için daha büyük kazançlar var. 250 bin YSL. bini bırak. İddiaya girmiştik seninle. Onun <laughs> program bitiminde ben Hayır. ne isterseniz yapacağım. Evet. Hayır, bırak. Söz, ver, Hayır, söz bırak. verdim. Dur. No. <laughs> İddiayı ben kazandım. Adam ol. Ne isterseniz yapacağım. Söz verdim. Soyun bakalım. Burada mı? Soyunlar. Ol mu? Soyun. Burada. 70 milyon izliyor Hayır, ama. Bırak. Bak soyun. Adamın hesabını bozma. Evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım. Tutacaksın değil. tabii, bir alkış alalım. <laughs> Hadi bakalım, bak. Bak bak. Mecep Bey, emin misin? Hala abi! Hala abi! Bunun altına şey koysana. çing çing. çin çin, çin çin. Mecep Bey, ben... çin, çin, çin. Hayır arkadaşlar öyle bir şey gerek yok. Yani ben verdiğim avogado. sözü tutuyorum çin, Çok ciddi çin, bir müzik koyun. Çin çin, çin, çin. ananas. Bunu koysana, bir izlediğimiz program var diye. bakacağım, sen onu koy. Oo, oh. aman Krabatını ya. Kravatını takabilir miyim lütfen? Kravatı tak. Daha sekti oğlum. Daha tak kravatı. Evet, sıradaki sorumuz gelsin lütfen. Haberleri sundu, sonucu da oldu. Sitkomla da vurdu, sonucu konan, sonucu konan. Oo, Haberleri sundu, en hırmende oldu. Sitkomla da vurdu, sonucu konan. Sonucu Conan Uuuu! a a a a a oldu, İtkomland'a vurdu, Sonucu Conan, Sonucu Conan Uuuu! Ne <laughs> demek buyurun, yerinizi okuyun, yarışmamıza devam ediyoruz. Saldırın! Ve sıradaki sorumuz 500 bin YTR değerinde. ilk defa soracağız bu soruyu. Bakalım, büyük ödülü? Akra Kompleksliyim. Beni sinirlendirme. Sorumuz geliyor. Omeros'un bin pınar ida diye bahsettiği her mevsim yağmur yağan dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı. B. Kaz Dağı. C. Nemrut Dağı. D. Arda. Kaz Dağı. Evet Kaz Dağı cevabından emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Son karar. Tamam bakalım Kaz daha doğru muymuş? Evet Kaz daha doğru 500 bin YTL. Buyurun 500 bin YTL. Bu ne? Büyük ödül 500 bin YTL'yi aldınız Recep Bey. Bu halde alamam senden bunu. Sen bu halde... Tamam yine... ben üstümü giymeyeyim o zaman. Hayır, ben... Yeter. Hayır hayır. Benim istediğimi yapacağım. Ben istediğinizi yaptım. Kusura bakma ben çocuklarıma çıplak bir sunucudan 500 bin yedil aldım diyeyim. O zaman değil ya. Ayrıca o zaman izin verin Ayrıca ben... siz Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben senin gibi para göz değilim. Ben para yatama biri değilim. Ben de para göz değilim. Ben göreceğiz. kendimi sınamak için buraya gelmiştim. Kendimi test etmem gerektiğini düşünüyorum. Ve gerçekten çok başarılı oldu. Sana bir soracağım ha, konuşma. <laughs> bütün aptal saptal sorunlarınıza rağmen hiç yılmadan bütün bu başarıları kazandım. Şimdi de 500 bin YTL istemiyorum. Bravo. Ama ben bunu vermek mecburiyetindeyim. Siz e, almıyorum. Arzu ederseniz almıyorum. Almıyorum bunu. lan. Almıyorum. Almıyorum. O zaman Recep Bey niye katıldığımız bir yarışmamıza? Yarışmamızın ismi kim 500 bin istemez ki? Ben istemem. <laughs> ben istemem. Sen bana bir tane... <laughs> Aa, sen bana... Bence siz yine de... Sen buradaki herkese bir, bir tane biraz söyle yeter. Onunla istediğiniz... <laughs> Kimlere bakmak onan? Kimlere de. eziyorsun? Kusura bakma onan! Eziyorsun. Kimlere basmak olan, kimlere eziyorsun.